Her şeyin bittiği, hesap defterlerinin bir bir açıldığı, hakikatin çıplak şekilde ortaya serildiği o büyük günde, cehennemin alevleri yükselirken, bir grup varlık harekete geçer. Onlar ne insandır, ne de cin. Ne acıma bilirler, ne gözyaşı tanırlar. Cehennemin başında görevli olan bu 19 zebani, yalnızca bir sayı değildir. Onlar, cehennemin kapılarını açan, azabı yöneten, her şeyin düzen içinde gerçekleşmesini sağlayan ilahi görevlilerdir. Zebanilerin doğası. Melek midirler, yoksa daha korkunç bir varlık mı? Zebaniler hakkında en çok sorulan sorulardan biri şudur. Onlar melek mi? Kur'an'ın ifadesi açık. Biz cehennem bekçilerini meleklerden seçtik. Müddessir Suresi 31. Evet, onlar melektir. Onlar, yalnızca azapla görevlendirilmiş, emirle hareket eden, azabın soğuk ve acımasız yönünü temsil eden meleklerdir. Kur'an'da bir başka ayette, cehennemin başında bulunan zebanilerle ilgili şöyle buyrulur. Onun başında, Allah'ın emirlerine asla karşı gelmeyen ve kendilerine verilen her emri eksiksiz yerine getiren son derece acımasız, güçlü ve sert tabiatlı melekler vardır. Cennet melekleri gibi insanlara gülümsemez, müjde vermezler. Onların gelişi, dehşetle birlikte olur. Çünkü görevleri, cehennemle ilgili olan her şeyi yönetmek ve uygulamaktır. Bu varlıklar, azabın hem ruhsal hem fiziksel ağırlığını taşır. Öyle ki, eğer zebanilerden biri dünya halkına görünseydi, herkes aklını yitirir, ölürdü. Zebaniler, insanların dünyada asla tanıklık etmediği bir korkunun tezahürüdür. Onlar, cehennemin dili, eli, kamçısıdır. Zebaniler, duygusal ya da insani bir tercihle hareket etmez. Onlara bir azap emri verildiğinde, ne kadar acıklı olursa olsun, uygulamaktan geri durmazlar. Çünkü onların yaratılışında emir alma vardır. Onlar, azap için yaratılmış meleklerdir. Yalnızca emir alırlar ve uygularlar. Zebanilerin merhametle imtihanı yoktur. Cennet melekleriyle cehennem zebanileri arasındaki fark, yaratılış hikmetlerinden gelir. Cennet melekleri müjde taşır, yüzlerinde nur vardır. Onlar, rahmetin temsilcileridir. Zebaniler ise azabın ve cezanın temsilcileridir. Bu sahnede şu çarpıcı gerçek izleyiciye verilmelidir. Zebaniler, adaletin emrindedir. Her azap, bir hesap sonucu gelir. Her kıvılcım, bir günahın yansımasıdır. Zebaniler sadece infazı yerine getirir.
Dünya hayatında hiçbir azabın bu azaplara yaklaşamayacağını anlayan kul, belki de günah işlemekten vazgeçer. Bu sahnede şunu vurgulamak gerekir. Zebaniler, aslında bu dünyadaki insanlara gönderilmiş görünmeyen uyarıcılardır. Onlar, gözle görünmez. Ama inanan bir yürek, onların varlığını hisseder. Bir gün cehennemin kapıları açıldığında, onların soğuk gözleriyle karşılaşmamak için insan hayatını gözden geçirir. Onlar korkunun ete kemiğe bürünmüş halidir. Onlar, cehennemin sessiz ve acımasız nöbetçileridir. Ve onların varlığı, dünyadaki her kul için bir uyarıdır. Çünkü bir gün, herkes kendi amelinin karşısına dikilecektir. Zebanilerle ilk karşılaşma ve azabın başlangıcı. Ölümle dünya hayatından ayrılan insanın ruhu, kabir hayatındaki ilk bekleyişiyle tanışır. O an sessizdir. Ama ruhani alemde başlayan fısıltılar, yaklaşan adımlar, bilinmeyen bir hesaba çağıran yankılar vardır. Dünya hayatında işlenmiş amellerin ağırlığıyla yüzleşme zamanı yaklaşmaktadır. Kabir daraldıkça, sorgu meleklerinin gelişiyle ilk korku başlamıştır. Ancak bu sahne, artık kabir hayatının da sonudur. Yeniden dirilişin ardından hakiki azabın başladığı noktadayız. Zebanilerin insanla ilk temas ettiği yer. Yeniden diriliş, sura üflenmesiyle birlikte kainatı saran büyük bir sarsıntıyla başlar. Toprak, binlerce yıl boyunca içine aldığı bedenleri geri verir. Herkes kendi kabrinden kaldırılır. Gözler dehşetle açılır. Korku, bilinmezlik ve pişmanlık, diriltilen ruhların üzerine çöker. Fakat bazıları için bu sadece bir geçiş değil, azabın doğrudan başladığı yerdir. Düşün ki, bir kişi günahlarının üzerine inşa ettiği ömrünü, pişmanlık duymadan, gafletle tamamlamış. Şimdi kabri yarılmış, mizandan sonra cehenneme atılacak. Gözlerini cehennemde açtığında kendisini azap yerinde bulacak. Hava ağır, etraf ateş ve azapla dolu. Sessizlik uğultuya dönüşürken, yer ayak sesleriyle titremektedir. Ve onlar görünür. Zebaniler. Yaklaşan figürler, sıradan varlıklar değildir. Bedenlerinden azap yankısı çıkmakta, her adımlarıyla yer yarılmakta, arkalarında korkudan bayılan ruhlar kalmaktadır. Onların sesi, azabın dilidir. Ellerinde kızgın zincirler, demirden çengeller ve şekli tanımlanamayan ateşten araçlar vardır. Görev bellidir. Günahkarı al, bağla ve cezayı uygula. Günahkar kişi ayağa kalkmak ister ama vücudu çökmüş gibidir. Gözleri yaklaşan zebanilerden başka bir şeyi görmez. Ne bir dağ, ne bir ağaç, ne bir gökyüzü.
Sadece onların karanlık suretleri ve üzerindeki tehdit. Bir an bağırmak ister ama sesi çıkmaz. Bağırmaya gerek yoktur çünkü sonun ne olacağı zaten bilinir. Onlar yaratıldıkları andan itibaren azabın şekline göre programlanmış, hiçbir duyguyu tanımayan varlıklardır. Ama bakışları vardır. O bakışlar öyle bir ağırlık taşır ki, dağ olsa parçalanır. Azabın başlangıcı, ruhun ilk defa şiddetle sarsıldığı andır. Bu sadece bir fiziksel acı değil, aynı zamanda inkarın, isyanın ve dünya hayatında aldanışın yüzüne çarpıldığı bir şoktur. Zebaniler, sadece ceza değil, aynı zamanda hatırlatmadır. Onlar, kulun dünyada unuttuğu gerçekleri suratına vuran gölgeler gibidir. Ve böylece, sahne kapanırken, bir zincir sesi daha duyulur. Çünkü bu yolculuk, sadece bir kişiyle sınırlı değildir. Milyarlarca insanın arasından emir gelmiş olanlar alınır. Zebaniler, bir sonraki günahkarın yanına doğru ilerlemektedir. Cehenneme sürükleniş ve ilahi gazabın darbeleri. Artık dönüş yoktur. Zebaniler zincirlerini sıktıkça, günahkar beden kıvrılır, ruh titrer. Her adımda azabın kokusu artar. Her adımda ilahi adaletin yankısı daha sert çarpar yeryüzüne. Kapı açılır. Açıldığı an duyulan ses, dünyada hiçbir şeye benzemez. Ne bir hayvan çığlığı, ne bir rüzgar uğultusu. Bu, yalnızca cehenneme has bir sesten ibarettir. Sanki ateşin kendisi feryat etmekte, sanki gazap dile gelmektedir. Günahkarın her yanını kızgın dumanlar sarar. Kişi çırpınır. Ama artık ne özgürlük vardır ne de af. Dünyadayken dilinden düşürmediği inkar, kalbinden sökmediği kibir, gözünden silmediği haram bakışlar şimdi birer alev olarak etrafında dönmektedir. Her bir günah, bir şekle bürünmüş azaba dönüşmüştür. Kendi amelleriyle kendi cezasını dokuyan bir kaderin ortasında her şey anlam kazanır. Öyle bir ateş ki, ateş yok eder sonra beden tekrar yenilenir. Tekrar yanar, tekrar yok eder. Sadece sürekli bir yanış hali vardır. Günahkar içten içe yanar ama çığlık atacak nefes bulamaz. Sonra karanlığın içinden başka figürler belirir. Diğer günahkarlar. Her biri ayrı bir köşeye atılmış. Kimi baş aşağı zincirlenmiş, kimi alev sütunlarına bağlanmış. Susuzlukla kavrulmakta, dudakları parçalanmış halde yardım ister gibi ellerini uzatmakta. Ama yardım yok. Yardım çağrıları yalnızca yankı olarak geri döner. Zebaniler, bu sahnede sadece uygulayıcı değil, aynı zamanda uyarıcıdır.
Yeni bir azap başlar. Kimi zaman beden alevle sarılır. Her günah, kendine has bir azapla karşılık bulur. Kişi keşke demeye başlar. Ama artık keşke kelimesi bile azap verir. Çünkü keşkelerin karşılığı yoktur. O artık sadece bir yankıdır. Acının içinde boğulan bir pişmanlıktır. Ardından cehennem konuşur. Evet, cehennem dile gelir. Cehenneme sorulur, doldun mu? O da cevap verir, yok mu daha fazlası? Bu sahnede gösterilmek istenen şey, cehennemin sadece bir ateş yeri değil, ilahi adaletin akılla kavranamayacak boyutlarda tecelli ettiği bir mekan olduğudur. Asıl olan olay ise şudur. İşte bu, ellerinizle hazırladığınız sondur. Desteklerinle daha fazla kalbe ulaşabiliriz inşallah. Beğenip, yorum yapıp, abone ol ki bir sonraki videoda yine birlikte olalım.